Evet, dalgıçlar Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü Gökşen Koşal polis dalgıç botundayız şu anda. Denizden çıkan dalgıçlardan aldığımız bilgi aracın plakası 39
Niğde Fatsa 100.
Niğde Fatsa 100. Kumbağ sahilinde denildiği gibi öyle aracın içerisinde 3 kişinin olduğu bu Sütlüce mevkiinden denize uçan arabanın, denize yuvarlanan arabanın içerisinde kimsenin olmadığını ifade ediyor arkadaşlar dalgıçlar aşağı.
Herhangi bir canlı bulguya rastlamadık. Herhangi bir insana rastlamadık.
Herhangi bulgu yok. Araç tabii yukarıdan devrilirken motoru parçalanmış durumda.
Ölü veya diri. Tabii kişinin etkisiyle motoru da dışarıya, başka bir yere dağıldı.
Evet. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Güzel bir iş çıkardık. Buradaki aracın içerisinde kimsenin olmadığını arkadaşlarımız, görevli arkadaşlarımız 2 saatten beri suyun altında dalıyorlar. Evet, kendilerini tebrik ediyoruz. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü, Deniz Polisi, Gökçen Koşal Deniz Dalgıç'ındaki dalgıç arkadaşlarımıza da sahil güvenliğe de herkese teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz efendim. Sağ olun. Hadi Taner Kaptan kaçalım.
Kaçalım, hayırlı görevler.
<coughs> Abi görüşürüz. Vali Bey de izliyor bu arada. Sağ ol. Canlı verdim başından beri. Herkes izliyor.